Zombie Apocalypse.
Evet sevgili bahis severler, hepinize iyi haftalar diliyorum. 25 Ocak Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ama bugün çok fazla biliyorsunuz sürprizler çıkabiliyor pazartesi ve cuma günleri. O yüzden oynamamanızı tavsiye ediyorum. Oynasanız bile her zamankinden düşük misli oynayın. Maçları daha çok canlıdan takip ederek bir şeyler yapmaya çalışabiliriz. Sizler için 5 tane maç seçtim. 3 tanesi ideal, 2 tanesi yüksek oran denememiz olacak. Hemen hızlıca maçlara geçelim. Saat 16'da Kasımpaşa Sivasspor'u konuk edecek. Tabii Sivasspor en son Fenerbahçe ile oynadığı mücadelede yani elinden de kaçırdı diyebiliriz. Zevksiz bir mücadeleydi. İki takım da alabilirdi ama beraberlik zaten bir birlik skora göre yorumlamıştık ve karşılıklı gol varımızı almıştık oradan. Kasımpaşa'da zaten form düşüklüğü var. Sivasspor yine bu deplasmanda kazanabilir ama hem oynamış olduğu futbola baktığımızda hem de Kasımpaşa'nın düşüşünü düşündüğümüz zaman çok fazla gol olmayacağını düşündüğüm bir mücadele benim. Hani defansta Sivasspor'un çok fazla gol yiyeceğini düşünmüyorum ben Kasımpaşa'dan. Kendisi de en fazla 2 tane atar diye düşünüyorum. Yani 2-0, 2-1 ayarında en fazla geçecek bir mücadele düşünüyorum. O yüzden ideal orandan 3.5 alt 1.35 oranıyla değerlendirebilir ama yüksek oran hedefleyenler de yine 1.80 orandan 2-3 golü tercih edebilirler. Dediğim gibi bazen ideal oranlar kendilerine yetmiyor. Yüksek oran isteyenler var. O yüzden yine taraf bahsine girmeden gollerle bu maçı geçiştirebiliriz. 3.5 alt ideal olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada iddaabilir uygulamamızı hem Apple Store'dan hem Google Play'den indirebilirsiniz. Çünkü her videoda söylüyorum, hala bilmeyenler, dinlemeyenler, duymayanlar var. Kuponlarınızı nerede paylaşıyorsunuz diyen var. Instagram'da paylaşıyoruz çünkü tutan kuponlarımızı. Zaten YouTube videolarımızda sonuçları aktarıyoruz sizlere, ekrana veriyoruz. <clears throat> O yüzden ondan bahsetmek istedim. O günün bülteninde değinmediğim maçlar varsa da iddaabilir.com ücretsiz bir şekilde web sitemizden de diğer maçların la ilgili düşüncelerimi görebilirsiniz diyelim. İkinci maçımız akşam Alanyaspor Ankaragücü arasında oynanacak. Alanyaspor'un düşüşü devam ediyor. Onlar da bir türlü ilk golü de yedikten sonra özellikle açmakta zorlanıyorlar rakiplerini ve burada çıkış maçı olarak görebilirler. Ankaragücü de son olarak galibiyetini aldı ve çıkışta diyebiliriz. Onların da ileri uçta etkili oyuncuları var. Defansları her ne kadar çabuk dağılsa da burada da Ankaragücü'nün de katkılarıyla yine gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum ben. 2.5 üstün oranı da gayet ideal. 1.52 gibi açmışlar. Ankaragücü'nden katkı alırsak maça hızlı başlayıp ilk yarıdan gollerin geleceğini düşünüyorum. Bir de pazartesi olması sebebiyle yüksek orana gitmeye çalışıyorum. Yani Alanyaspor yenebilir ama 2-1 yenebilir, 3-1 yenebilir ya da belki bir sürpriz çıkar, Ankaragücü ilk golü atarsa böyle 2-2'de falan kalabilir. O yüzden 2.5 üst, yani gollü mücadele düşünüyorum. İnşallah öyle olur. 1.52 orandan değerlendirilebilir. Oranı değerli buldum ben. Fenerbahçe Kayserispor maçı yine Sivas'ta kaybedilen puan mı artık kazanç mı? Çünkü Sivas'tan çıkmak kolay değil öyle biliyorsunuz. Bir puan aldıktan sonra şimdi formsuz Kayserisporlu, formsuz demeyelim de Yani defansında sorun olan bir takım. Dan Petrescu'nun gelişiyle beraber yine çıkışa geçtiler. Burada teknik direktör yine başlarında olacak. Fenerbahçe'ye karşı tabii ki farklı motive olacaklardır. Onlar da belki gollere katkıda bulunabilirler. Fenerbahçe'de bazı eksikler var. Yine o gün geldiğinde kontrollerinizi yaparsınız ama her ne olursa olsun Ozan Tufan da falan dönüyor. O yüzden burada yine bol gollü bir mücadele bekliyorum ben. Kayserispor'da ters takım sonuçta gollere katkıda bulunabilir. Yine Fenerbahçe kazansa bile gollü olacaktır diye düşünüyorum. 1.40 gibi bir oranı var. Bu üçü ideal mesela. Bunu kullanabilirsiniz. Pazartesiden seçtiğim 3 ideal maç bunlardı. Aynı fikirdeyseniz aynı fikirde olmadığınızı kendi fikrinizi kullanın ama mutlaka benim fikrimi kullanmayın. Hani siz galibiyetini oynayacaksanız bir takımın yine onun galibiyetini oynayın. Ben genelde gollere gidiyorum sürprizlerden kaçmak için. Hem bizim ligimizde hem pandemiden dolayı hem sakatlardan dolayı hem hakem kararlarından dolayı bir sürü şey olabiliyor biliyorsunuz. Bundan dolayı. Bir de bunun dışında iki tane daha maç seçtim sizler için. Mesela Atletik Bilbao Getafe mücadelesi var. Marcelino ile beraber Atletik Bilbao Süper Kupayı kazandı biliyorsunuz. Onlar aşırı motive şekildeler, mutlular ve motivasyonları üst düzeyde şu anda, moraller yerinde. Ve bu yüksek moralle beraber ofansif olarak oynamaya devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Getafe'ye baktığımızda da onlarda da sistemin değiştiğini ve kadronun değiştiğini söyleyebiliriz. Teknik direktör Bordalas mesela 4-4-2'yi defansif oynatıyordu mesela, kanatlarda bile hani bekleri kullandığını görüyorduk bundan önce ama daha sonra Barcelona'dan Alena'yı aldılar. Kanata da Real Madrid'den yine Kubo'yu aldılar ve bunun da şeylerini, etkilerini görmüş oldular. İki maçta 4 gol attılar Getafe'de ve bu mücadelede dediğim gibi moralli de bir Bilbao var karşılarında. Yüksek oran denemesi yapacağım. Bu son iki maçı bir araya getirirseniz bile 3'ün üstünde bir oran yapıyor. 3.05 gibi, 3.10 gibi bir oran yapıyor. Hani ilk 3 maçı ayrı kullanabilirsiniz. İkinci iki maçı ayrı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu sebeplerden dolayı ve hazır da oran bu kadar yüksek açılmışken Getafe Bilbao'ya niye gol atmasın veya Bilbao bu moralle Getafe'ye niye gol atmasın ve pazartesi sürprizlerinden de biraz faydalanaraktan yüksek oran, yani oranların tercihi, oranların aksine oranların da dili var biliyorsunuz. Yani 2.10 gibi bir oran açmışlar karşılıklı gol var. Yani ihtimali düşük diyorlar ama neden olmasın, yüksek orandan 2.10 denenebilir ama biraz daha ideal tercih de 2-3 gol olacaktır. Yani ya 1-1'de kalır ya bir taraf yense de atıyorum 2-1 yenebilir ya da 2-0 yenebilir. Hani bir taraf gol atamasa da artık hangisi kafanıza yatıyorsa siz de bir inceleyin bakın form durumlarına. Yine o gün geldiğinde dediğim gibi biz bu videoları 1-2 gün önceden çektiğimiz için sonradan sakat, cezalı, Covid bir şey olabilir. Transfermarkt.com'dan ya da sanal bayilerden sakat ceza listesine bakabilirsiniz güncel bilgilerle beraber. Dediğim gibi 2-3 gol ideal olacaktır. Tipik bir 2-3 gol mücadelesi bana göre 1.70 orandan ama yüksek oran denemesi yapacak olan düşük misle ile yüksek oran takip eden, kovalayan arkadaşlar da karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. 2-10 gibi değerli bir oran varken diyelim. Bir diğer yine buna benzer mücadelem de Portekiz'den gelecek.
Bu arada arkadaşlar buraya kadar hala like yapmadıysanız unutuyorsunuz. Biz de her seferinde hatırlatıyoruz, kusura bakmayın ama bu like'larla hani nasıl sanatçılar alkışlarla yaşarlar böyle biz de like'larla yaşıyoruz. Öyle düşünün yani, like gönderdiğiniz zaman ona göre motive oluyoruz. Ve like gönderince videonun da maçların da enerjisi, sinerjisi yükseliyor ve sanki daha iyi oluyor gibi. Bakın like attığınız videolarda daha başarılı oluyoruz. Bunu söyleyelim. Yorumlara siz de mesela Fenerbahçe Kayseri maçı skorunuzu ve Kasımpaşa Sivasspor skor tahmininizi yazabilirsiniz. Böyle bir etkileşim yapabiliriz. Yorumlarınızı okuyacağım. Like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz de şimdiden teşekkür edelim. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi 5. maçın Portekiz'den gelecek dedik. Farense Porto ile oynayacak. Şimdi bu Farense denilen takım aşağı sıralardan kurtulmaya çalışan ve şöyle ilginç bir istatistiği var. Daha çok iyi oynadığı ve daha çok gol attığı, kendi sahasında en çok gol atan takımlardan biri mesela. İlk 5'e giren Portekiz'de baktığınız zaman kendi sahasında dediğim gibi oyunu çirkinleştirmeyen ve gol yollarında etkili olan bir takım. Deplasmanlarda daha etkisiz. Porto'ya baktığımızda da evet <clears throat> Portekiz Ligi'ni domine eden, şampiyonluğu oynayan takımlardan biri ama dış saha performansına baktığımızda da onlar da ilk dördün arasında, yani ilk dört derken büyük takımlar arasında mesela Sporting Lisbon, Porto, Benfica, işte Braga gibi takımların arasında dış sahada en çok gol yiyen takımlardan biri. Kalesini gole kapatamayan biri. Şimdi bu istatistikler bir araya geldiğinde oyunlarını da izliyoruz. Yani bazen gerçekten açıklar çok veriyorlar. Defansta açıklar çok veren bir takım. Bazen kişisel hatalar oluyor. O yüzden Farense de burada oyunu çirkinleştirmeyen yapısıyla Porto'nun üstüne sık sık gidecektir diye düşünüyorum. Gol yese bile devam edecektir gol aramaya. Burada da gollü bir maç beklentim var benim. Karşılıklı gol varı 1.80 orandan. Aynı Getafe maçının varıyla değerlendirebilirsiniz ya da 2-3 golüyle. Ama bu maçın üstü de gideceğini düşünüyorum. 1-1'de kalmayacak. Sanki Porto yense de 2-1 yenebilir ya da Farense sürpriz yapabilir, 2-2 çıkabilir. O yüzden bu son iki maçı bu şekilde yüksek oran denemesi yaparak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben. Onun dışında ilk 3 maçta yine benimle aynı fikirdeyseniz onları da ayrıca bir kupon olarak değerlendirebilirsiniz. Pazartesi olması sebebiyle dediğim gibi her zamankinden düşük misli keyiflik takiplik yapın. Canlıdan izlerken canlı bahis almaya çalışın. Ben de yine uygulamada kafama yatan maçlar olduğunda maçı izlerken, gerçi bazen mesela geçen Kasımpaşa bastırıyor Ankaragücü karşısında deli gibi gol olur dedik. Son dakikada direkten döndü. Bizim canlımız yattı. Canlı da bazen böyle tehlikeli. Bir kere girip kazandığınızda ikinciye girmeyin. Daha fazla kazanmak için canlı tehlikelidir ya da girip kaybettiğinizde yine ikinciye girmeyin. O gün bırakın. Her gün maç var, her gün bahis var biliyorsunuz. Hepinize hayırlı haftalar, hayırlı işler diyorum. Güzel kazançlar diliyorum. İddiayı bir kumar olarak görmeyin. Kumarbaz boyutunda oynarsanız her zaman sıkıntıyı siz yaşarsınız. Her zaman söylüyoruz. Düşük misli, keyiflik, takiplik, harçlık çıkarmaya devam edelim efendim. Şimdilik bizden bu kadar. Like ve yorumlarınızı gönderirseniz seviniriz. Hepinize iyi haftalar, bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.